Hepinize merhaba dostlarım, ben Hasan.
Ben Sadık. Bugün birbirimize ben editleyeceğim ikimizi de.
Büyük ihtimalle dediğim hepinize çıkmadı. Merhaba arkadaşlar falan. Neyse tamam. Evet, direkt benden başlıyor zaten. Biz bu fotoğrafı ne zaman çekilmiştik?
Evet.
Senin ilk bilgisayar, senin bilgisayarı
Aynen bu bilgisayar aldığımda çekilmiştik.
Yani o kadar küçükmüşüz lan ya. Çok değil de yani.
Bana ruj yakışır lan.
Vallahi. Bak bak, görüyor musunuz sirketi? Kendine düzgün yapıyor, bana yaptığına bakın.
<laughs>
Düzelt lan benimkini.
Ya of, hepsini baştan almam lazım o zaman.
<laughs>
Bildiğimiz bana ruj sür gibi bir şey oluyor.
Abi bok ediyorsun fotoğrafı ya.
Amacımız da değil mi zaten?
Ya ulan bok edeceksen de düzgün bok et.
Beyler bugün hani normalde 2-3 video geliyordu da yani ben bayağı bir yoğunum bugün.
Saat 6 olmuş.
5.47 48 49.
Bilmiyordum.
Şimdi ver kaşı. Kaşı da tam şey yapalım. İnşallah sevgilim izlemez bunu. <laughs>
Kim olduğunu söyleyeyim mi?
Söyleme.
Destan pasında.
Hayır.
Adı.
Murat Karaman.
<laughs>
<laughs>
Adı
Salladım böyle. Hatta söylersem videoyu yüklemem.
Semanur.
Siktim seni. <laughs> Gidin araştırın. Soyadını da söyle Altan.
Kanka Semanur Gürsuyu.
<laughs> Odasında kesin gül suyu var, ona bakıp söyledi. <clears throat>
<laughs> Gerçekten böyle bir şey yok, ben şu an sanırım söylemedim.
Gidin araştırın lan.
Bak işte 1500 böyle bir çıkacak biliyor musun? Ama söylemem.
Gideceksen bizim YouTuber'ın sevgilisi sonra. Ha, sonra benim başım belaya girecek.
Ya ben kendim.
Ve sonra seni dava edeceğim. Bir de benim saçlarım ne kadar siyah lan, hiç belli olmuyor bu hayatımda. Bak kanka.
Ben yok etti fotoğrafı ya, ne yaptın oğlum?
Bak.
<laughs>
Şöyle biraz saçlarım uzun olsun. Oha, saçı kaşımla karıştı.
Saçın kaşına. Kanka sakal yapacağım ben. Kırmızı, kırmızı rujlu sakallı adam.
Bizim sınıftaki kızlar. İşte böyle.
Neyse bu videoyu artık atalım. Benim de bir telefon çektiğim kanal var. Onu da aşağıda da kullanmıyorum ya.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Prim yapma oç.
Koy.
<laughs>
Ama ben o kanala video yüklemiyorum ki.
Yükle bence. Hadi gel bunu yükle. <laughs>
Yani yüklerim lan. Videoyu atalım. Skype'den atana kadar oğlum oğlum.
Aylar yıllar geçiyor.
Aynen oğlum.
Tamam ama çok güzel oldu bence. Dur biraz da burun kılı yapalım şöyle bekle.
Ya geri zekalı.
Biz bir video daha çekeriz belki ya.
Ne bileyim.
Var ya, bir video daha çekeriz. Bundan sonra bir edit videosu daha gelebilir belki. Kimi bulacağız bilmiyorum ama.
Belki.
Hani Can olabilir. Videoda dediğim Osman olabilir.
Böyle bundan böyle serilerden daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin la.
Like atın, yorum paylaşın, abone olun arkadaş.
Vallahi 2 ayda 2 abone geliyor. Vallahi canım sıkılıyor.
Kim geliyor acaba, çok merak ediyorum.
Hadi de bitti.
Gelin gelin. Ben şunu kameraya ayarlayayım. Ekran paylaşayım.
Bitti bitti.
Ne bitti, ne güzel oldu. Videoyu bitirme ama daha dur. Bir konuşma yapacağız.
Hadi yap. Kaç dakika olmuş biliyor musun?
Kaç?
3 dakika 52 saniye.
Çok la. Gençler neyse bu videoluk da bu kadar olsun. Dediğim gibi like atın, yorum atın, paylaşın. Favorileri eklediği bir şey varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Yapın siz yani. Abone de olun. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Hadi eyvallah.